Bir zamanlar Çukurova seksen ikinci bölümümüzde neler olacak? Demir'in annesinin tüm hisselerini devretmesinin ardından Züleyha hem toprakların hem şirketin yönetiminde yoğun bir iş hayatına başlar. Ama elbette yüzlerce yıldır erkeklerin egemenliğinde iş yapmaya alışılmış topraklarda bu iş o kadar kolay olmayacaktır. Züleyha'nın kadın olmasını fırsat bilerek zorbalık yapan bir grup karşılarında Züleyha'nın yanı sıra arkasında dimdik duran Sevda'yı bulacaktır. Sevda'daki konaktaki tüm kadınlar da Züleyha'nın arkasında adeta ona bir kadın ordusu oluşturacaktır. Bu kadın dayanışması aralarındaki başka savaşların kırgınlıklarını da yok etmeye başlar. Öte yandan Züleyha ve Müjgan'ın tartışması damga vuracaktır. Fekelise ve Züleyha'nın şahitliğinde neşe içinde bir düğün yaşanacaktır. Ancak düğün boyunca Fikret yine gözünü Demir'den ayırmaz. Hatta düğün telaşının arasında artık planın bir sonraki aşamasına geçecektir. Fırsatı da bulur. Beyce ve Müjgan'ın tüm planlarını alt üst edecektir. Milyonlar gelecek diye otelde lüks bir hayat süren iki kadın şimdi hem mirassız kalmanın hem de otelin parasını nasıl ödeyeceklerin derdine düşecektir. Beyce ve Müjgan'ın planları asla bitmeyecektir. Evet arkadaşlar, analizimizin sonuna gelmiş olduk. Dizimiz final etmesin diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.